Yepyeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın ben şu an neredeyim? Ben neredeyim? Neredeyim ben? Aksaray'a geldim arkadaşlar. Ee, <laughs> arkadaşımla beraber tatile gidiyoruz. Ve bu küçük cimcimeyle beraber Denizli yolcusuyuz. Pamukkale'ye gidiyoruz. Ve sizleri de yanımda götürüyorum. Biraz sonra, bir saat sonra otobüsümüz var. Otobüse binip Aksaray'dan Denizli'ye doğru yola çıkacağız. Bu arada size dişlerimi göstereyim. <laughs> Lastik takmaya başladık arkadaşlar. Korktuğum şey başıma geldi. Bu arada küçük bir kaza geçirdim. O yüzden gözlük bu burnumun üstünü yara yapmış. O yüzden yara bandı takılı. Burada bir...
Bak abla video çekiyor, söylüyor musun? Sen bu ayakkabını mı giydin? Ay ne kadar güzel. Beyza'yı götürmeyeceğim ben. Niye? Götüreyim mi? Ha, tamam. Götüreyim. Sen istiyorsan götürürüm.
Günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltıya indik. Oh, şimdi güzelce çayımı içip kendime geleceğim. Çok güzel uyumuşum ama hala uykum var. Arkadaşlar size şöyle bir oda turu yapayım. Ee, çok dağınık. Biraz ortalık ama şuraya ayakkabılarımızı falan koyduk. Burada dolaplar var. Valizlerimiz yerde. Ben burada yatıyorum. Ee, Eslem'le Gökçe burada yatıyor. Şurada ufak bir televizyonumuz var. Gelin evi izliyorum evet arkadaşlar. Ee, Burada Eslem'in bir şeyi var. Ay, arabası işte. Şurada bir tane duşakabinimiz var. Şöyle. Burada ben varım. Merhaba. Tatil kızım. Şurayı görüyorsunuz. Burada benim eşyalarım var. Bu otelin kendisinin verdiği şeyler. Şurada bir tane tuvalet. Böyle bir odaya sahibiz. Şu kapaklı yerde bir tane mini buzdolabı var. Burada sularımız var. İşte çaydır, kahvedir, o tarz şeyler. Abur cuburlarımız. Ve burada da ben varım. Boydan bir aynamız. Güzel güzel. Ve dışarıda da yağmur yağıyor. Size manzaramızı da göstereyim. Yağmur durmuş. Durmamış, yağıyormuş. Dışarısı çok güzel. Şimdi Karahayıt kasabası varmış. Bir kilometre ötede. Şu an oraya doğru gidiyoruz. Şuradaki çiçeklerin kokusunu bir duysanız o kadar güzel ki. Eslem arkadan böceklere üfleye üfleye geliyor. Değil mi Eslem?
Kanka elinden kapanmıyor.
Yaşlılar Nasıl eğleniyordu gördün mü? Bizim içimiz geçmiş. Günaydın gençler. Ben kahvaltıya iniyorum. Gökçe önden inmiş. Sevgili onlar. Ben de yeni uyandım. Yanlarına gidiyorum. İleride bir cin deliği varmış arkadaşlar. Çok fazla tapınak var burada. Mükemmel. Şu manzaraya bakın.
Hadi gidelim biz. Hadi gidelim ben. Ver elini kalkalım.
Bir dönecektim ama Arkadaşlar doğa mucizesi harika. Şöyle göstereyim. Bastığım yerler aşırı kaygan. Az önce birisi pat diye düştü. Elimde hem telefonla hem yürüyerek video çekmeye çalışıyorum. Çok güzel. Çok güzel düştüm az önce arkadaşlar. Şu suyun içine cumburlop düştüm. Ama şu manzara çok güzel değil mi? Bembeyaz. Çıkasım yok. Su o kadar sıcak ki. Şu ötedeki yerlerde bazı yer, bazı sular soğuk işte ya, anlayın.
Şey ağzında.
Tatilimizin sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle bir otelde ağırlandık. Çok güzeldi. Çok güzel günler geçti. Eslem'le çok güzel tatiller yaptık değil mi Eslem? Eslem biraz mutsuz. Şimdi taksi çağırıp otogara doğru gideceğiz. Havada şansımıza bulutlu. Dün gece full yağmur yağdı. üç dört gündür hava çok güzeldi. Dünden beri yağış var. Dün hatta konser vardı. Eslem biraz rahatsızlandı ve yağmur da yağdığı için konsere gitmedik. dört gün konser olacakmış ama biz bugün gidiyoruz. Kısmet değilmiş konseri görmek. Ama şuna bakın, çok tatlı bir şey geliyor. Gel. Ne haber? Arkadaşlar şu oğluşa bakın. Ne haber? Ne haber oğlum? Çok güzel ya. Yağmur tekrardan başladı. Olamaz. Gel. Hmm. Arkadaşlar dün gece on ikide Aksaray'a giriş yaptık. Eve geldik. Gelir gelmez uyuduk. Bugün de ben Kırşehir yolcusuyum. Kırşehir'e gidiyorum. Saat beşte otobüsüm var. iki saat sonra Kırşehir'e varmış olurum. yedi gibi de Kırşehir'de olur. sekiz gibi de artık yurduma yerleşirim diye düşünüyorum. Şu arkamda bir tane dağ var. Hasan Dağı'ymış o.